Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Dersimiz 3. sınıf matematik, konumuz doğal sayılarla bölme işlemi. Bölme işlemi. Birinci örneğimize bir bakalım. Burada nasıl bir bölme işlemi yapılmış görelim. Öğretmen 20 öğrencisini bahçede oyun oynamaya çıkarıyor. Öğrencileri görseldeki gibi 5 daireye eşit sayıda dağıtıyor. Görseli inceleyiniz. Ne yapmış? 20 öğrenciyi 5 daireye eşit şekilde paylaştırmış. Bir daireye kaç öğrenci düştüğünü hepiniz görüyorsunuz. Kaç öğrenci? 1, 2, 3, 4. 20 öğrenciyi 5 daireye eşit şekilde dağıtmış. Bunu bölme işlemi yaparak gösterelim. 20'yi 5'e bölelim ve her daireye 4 öğrenci düştüğünü bölme işlemi yaparak görelim. 20 öğrenciyi ne yapmış? 5 daireye bölmüş. 2'nin içinde 5 arıyoruz. 2'nin içinde 5 yoktur. 20'nin içinde kaç tane 5 var? Beşer beşer sayarak bulalım. 5, 10, 15, 20. Kaç tane 5 var? 4. 4 tane 5 kaç yapar? 4 kere 5, 20. 20'nin altına yazarak çıkarıyoruz. 0, 0. Her daireye kaç öğrenci düştü? 4. Görselde gördüğünüz gibi her dairede de 4 öğrenci var. Her bir dairede kaç öğrenci vardır? 4 öğrenci vardır. Öğrenciler kaç eş gruba ayrılmıştır? Kaç gruba ayrılmıştı? 5. 5'e dağıtılmış. 5 daireye dağıtılmış eşit şekilde. Bu defa öğretmen 20 öğrencisini 6 daireye eşit sayıda dağıtmak istiyor. Buna göre aşağıdaki dairelere öğrencileri çizerek eşit sayıda dağıtınız. 20 öğrenciyi 6 daireye eşit şekilde paylaştıracağız. Haydi paylaştıralım. Ne yapacağız? 20'yi 6'ya böleceğiz. 20 bölü 6. 2'de 6 yok. 20'de 6 kaç kere var? 6'şer 6'şer 20'ye kadar sayalım. 6, 12, 18, bir 6 daha eklersek 24 yapar. 20'yi geçemeyiz. Kaç tane 6 var 20'nin içinde? 3. 3 kere 6 kaçtı? 6, 12, 18. 3 kere 6, 18. 20'den 18'i çıkaralım. Kaç kalır? 0'dan 8 çıkmaz. Komşuya gider. Bir onluk alırız. 10'dan 8 çıktı 2. 1'den 1 çıktı 0. 2 tane kalanımız var. Üçer üçer gruplara dağıtıyoruz. 2 öğrenci dışarıda kalacak.
Her gruba kaç öğrenci düşecek? 3. Her daireye 3 öğrenci çizelim. 1, 2, 3. Diğer dairelere de çizelim. 3, 3, 3, 3, 3. 6 daireyi üçer üçer paylaştırdık. 18 öğrenci daireye girdi ama 2 öğrenci dışarıda kaldı. Öğretmenin yanına koyalım o öğrencileri de. 2 öğrenci dışarıda kaldı. Üçer üçer paylaştırdık. Öğrencilerin tamamını dairelere eşit sayıda dağıtabildiniz mi? Eşit sayıda dağıttık ama 2 öğrenci dışarıda kaldı. Hepsini dağıtamadık. Çünkü 23'e tam olarak bölünmez. Bu bölme işlemine de kalanlı bölme diyoruz. Kalanlı. Burada sayımız kaldığında bu bölme işlemine kalanlı bölme diyoruz. Haydi birkaç tane kalanlı bölme işlemi yapalım hep birlikte. 23'ü 3'e bölelim. Bakalım kalanımız kaç olacak? 2'nin içinde 3 yok. 23'te 3 kaç tane var? Üçer üçer sayarak bulalım. 23'e kadar üçer üçer sayacağız. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Bir 3 daha eklersek 24. 23'ü geçemeyeceğimize göre kaç tane 3 saydık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane varmış. 7 kere 3, 21. 3'ten 1 çıktı 2, 2'den 2 çıktı 0. Kalanımız 2. Bölüm ise 7. Bu bir kalanlı bölme işlemi. Sıradaki bölme işlemimizi yapalım. 36'yı 5'e böleceğiz. 3'ün içinde 5 yok. 36'da 5 kaç kere var? 36'ya kadar beşer beşer sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Bir 5 daha eklersek 40. 36'yı geçmeyeceğiz. Kaç tane 5 saydık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kere 5, 35. 36'dan 35'i çıkaralım. 6'dan 5 çıktı 1, 3'ten 3 çıktı 0. Kalan 1 bölüm 7. 29'u 4'e bölelim. 2'de 4 yok. 29'da 4, 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. 29'u geçemeyiz. 28. Kaç kere var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kere 4 kaç? Kaça kadar saydık? 28. 7 kere 4, 28. 9'dan 8 çıktı 1, 2'den 2 çıktı 0. Kalan 1 bölüm 7.
13'ü 2'ye bölelim. Bunu da sizin yapmanızı istiyorum. 13'ü 2'ye bölün. Kalan kaç? Ve bölüm kaç? Yorumlara yazın. Etkinliğimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.